Yalı Çapkını oyuncularından olan Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun yakınlaşmasından rahatsız olan Kubilay Aka'nın, O G M Pictures'ın Mecidiyeköy'de gerçekleşen yılbaşı davetinde Demir ile kavga ettiği iddia edilmişti. Yakışıklı oyuncu, Afra Saraçoğlu ve Kubilay Aka ile ilgili açıklama yaptı. Yalı Çapkını dizisi oyuncuları arasında yer alan Mert Ramazan Demir'in, Kubilay Aka ile kavga ettiği haberi gündemde yer almıştı. Kavganın nedeninin Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun yakınlaşmasından rahatsız olan Kubilay Aka'nın herkes hareketlerine dikkat edecek sözleri olduğu iddia edilmişti. Mert Ramazan Demir açıklamasında evet, öyle bir öyle bir şey oldu dedi ve Afra Saraçoğlu ile samimiyetlerinin yeni olmadığını açıkladı. Evet öyle bir şey oldu. T V yüze konuşan Demir. Evet, öyle bir öyle bir şey oldu ama göz göze hiç gelinmedi, bir kavga falan olmadı. Hatta ben dışarıdaydım, mevzunun içinde de değildim. Olay çok büyüdü ve gereksiz bir gündem oldu. Hiçbir şekilde tartışmaya girmedim. Hiçbir şekilde kavga edilmedi. Ben göz göze bile gelmedim. Dedi. A F R A ile S A M I M I Y T I M I Z yeni değil, Demir açıklamasına, bizim Afra ile samimiyetimiz yeni değil, çok eski arkadaşız. Saçma sapan bir yere gitti mevzu. Ufak tefek oyunlarla bir şeylerle manipülasyona uğradı. Bizim de bir anda başımıza patladı olay ama hiç öyle bir şey yok, sözleriyle devam etti.